Yere vurdu abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yanlışlıkla adam ölüyor abi.
Sizlerle
<laughs>
Yanlışlıkla adam mı ölüyor?
Evet abi.
oynayacağız.
Biz yanlış yapmayız kardeş.
Oynayalım.
Yaparsak da yanlış yapmayız. Vur.
Yaparsak da yanlışlıkla yaparız.
Oy.
Şunun gözü.
<laughs> Allah.
Aha.
Bu sefer bir şey gitti. Baba top nereye kaçmış? Lan yüz bin plaketi düştü.
Ama benim Aquaman'ın anasını...
Ay.
Allah! Artık Aquaman'ı devredeceğim başkasına. Katar'a mesajları uzattırayım mı?
Vallahi ben. Kaçıncı kız?
Abi benim en çok sevdiğim hediyelerden bir tanesi.
Abi o topu alabilir misin orada, psikolojim bozuldu valla takım top.
Top nerede oğlum?
Abi orada bak.
Ar- araya kaçtı bak karşı taraf.
O araya kaçmış bir tane top.
Abi biraz geri çık. Rap.
Ha, ha,
Oğlum toplar yerinde lan.
Ah ah.
gördün mü?
Orada.
Ye yeşili gördün mü?
Kameraya bak abi, yeşil.
Siz orada.
Al al abi.
Ne yapıyor lan orada?
Buraya mı girdi harbiden?
Yani ışınlanmadığına göre sen sıkmadın mı şimdi?
Harbiden oraya
Sıktım. Neyse.
Peki abi şey mi? En iyisi mi abi?
Nasıl yürüyen top
En iyi vuruşlar.
Çok
var.
En iyisi neymiş?
aynen evi yıkmadan biz bir en iyi vuruşlara başlayalım. Sıkıntı çıkacak. Tarla karışacak. Hadi
Şu tayfaları en sevdiğim şeyler. Şimdi hani bir şey görürsün ya bir oyun. Onda ona girersin. O vuruş yapmayı denersin. Yapamazsın. Çıldırırsın. Ben o tayfalardayım.
başlıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var için yepyeni başlar. Saygı
Al kırdan kırdan.
Ben siz de çok delikanlısınız arkadaşlar.
Kral abim eyvallah hanım.
Hadi.
Çünkü güzel vuruşçumuza bugün benim düşüncem, beklediğim şey Sasuke şu.
Evet.
Artık ben bunu bekliyorum. Bak bunu beklemiştim aslında. Gerçi yaptılar.
Nasıl bir şey abi?
Adamı vurup ondan sonra tekrardan araca binen falan.
geliyor gelmekte olan.
Bu sefer ne bekliyorum biliyor musun?
Motor.
Böyle havada uçacak, motorla atlayacak, Hadouken'i açacak.
Ne abi?
Hadouken'le birisini bayacak. Arkadaş da arkadan gelecek, onun aracına binecek.
Abartı. Anasının Abartı abi. Oha onu kurguyla bile yapsalar yapamaz. İmkansız.
Ben neyi yapamaz dedimse artık herkes bir şeyi yaptı ama
Ya bak vallahi şey çok zor derdik. Mesela bak arabadan atlıyor, vuruyor, geri biniyor. Ama onu yaptılar harbi zor ha.
yap, yaptılar, yaptılar, motorla yaptılar, bebek gibi yaptılar ve normal yani kurtar.
Tam bunu bunu söyledik. Bakalım inşallah yakında görürüz bunları da.
<laughs> Bunu da yaparlarsa YouTube bırakıyorum artık. Öyle söylüyorum. Her neyse arkadaşlar. Öncelikle dediğim gibi biliyorsunuz zaten yeni vuruşlar olayını. Sağ üstü vuruşumuz. Müzik beni bir hype'ladı.
Evet.
Ay
Oy. Ne?
güzel. Güzel.
Lan kaç vurdu?
Ne?
Tek vurmadı oğlum. Oğlum gene bir dört kişiye ne zevkli vuruşlar bunlar.
Baba, baba siz deli misiniz divar? Oğlum diğer adam nasıl ya? Harbi bir adam çıkmış orada. Bir adam çıkmış orada. Evet. Güzel, güzel, güzel. Bu arada dokuz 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 diyorum.
sekiz var.
Yok oğlum güzel. Adam bir dördüsü iki kişi.
Puan veriyor.
Tak tak aynen.
Evet abi. Sen buna kaç verirsin Saylas abi?
Dünya şampiyonusun kardeşim sen.
En sunucudan puan. dokuz.
Çok teşekkür ediyorum. Verdiği bir eksik öyle bir köpek, öyle bir pislik. Ve evet bir de M G var, o da çok. E, Bunu vurman man. Vuramadı.
Oy.
Bak.
Oy.
Ay.
Daha da denedi.
İyi.
Harbi denedi.
Yani güzeldi. Ben buna güzel demek istiyorum. Bu puanlanabilecek bir vuruş değil bence.
Çerez çerez çerez.
Çerezlik güzel diyorum arkadaşlar.
Deriz.
Puanlamak isteyen var mı?
Abi nasıl zor bir vuruş değil mi bu?
Kankacığım
Zor da.
Ben adam
zor da yani sanki
Ya çok oluyor.
görmedim mesela.
yedi yirmi dört bunu yapmaz mesela, anladın mı bu adam, bir adam bunu?
Tamam.
Dener ol, olur işte. Adam denedi ve oldu. Anla, bu öyle bir pozisyon.
Kötü demiyoruz abi. Güzel diyoruz yani yine.
Biz kötü demiyoruz. Güzel çerezlik hani mesela merak ettim
Böyle
<laughs>
şimdi.
sekiz.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Sen sekiz ver. sekiz. Baba bak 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 bak.
Tamam al buna ver bu
Buna vereceksin mesela. Geldi. Geldi.
iyi, canı çok az.
İki.
Baba hakaret etmediği.
Oy oy oy.
Oy oy oy.
Ay. Lan Togo vurdu lan bu. Oğlum.
Ona da bir veriyorum, Togo vurmuş.
Aa, ben de bir
Aynen.
Baba Nasıl vurmuş.
veriyorum. Togu vurdun. Bu vuruş <laughs> bizi gururumuzdan vuramazsın.
<laughs> Milli gururumuzu vuramaz.
Aynen öyle. Aynen öyle diyorum. üç yazıyor sağ üstü. üç puan veriyorum.
üç puan üç yeter arkadaş.
Ya yeter artar adam olana çok bile.
Bir puan Toga vurduğundan
Karşıdaki son iki son e, son ikisini bu anlamadım, son ikisini.
Son adam biraz evet. Son Evet, evet. Bak şu ikisi okey. Ama ay orada piklemeye çalışmış.
Bu evet.
Orada piklemeye ama şu nereye
Bu nereye bakıyor?
Biraz benzetmek geldi abi.
bakıyor?
Evet.
bir ayarlayamamış ama güzel denedi.
Güzel ama güzel güzel.
M G M.
Bu ne versiyonu? Ay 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 ay.
Oy.
Bu ne oğlum?
Baba. Lan bitti lan.
Arabada vuracaktı. Arabada vuracaktı, olmadı.
Nasıl arabada vuracak?
Baba bu arada şu pozisyonu şöyle ama çok
Tam gelirken hepsini vuracaktı.
La dörtler daha ne yapsın adam hasar vuruyor zaten.
ama sıkmaya sıkmaya başladığı
Orada bir denedi.
Yok olmaz.
yere bak, tutturuyor zaten. Iskaladığı yok ki.
Araba hızlı geliyor.
Araba hızlı geliyor.
Helal helal.
Kendi kasları falan var. Bunlar sıkıntılı ya.
Oo, güzel. dokuz.
E, en az
dokuz hocam.
Abi sekiz.
bir sekiz abi. dokuz dokuz dokuz.
sekiz dokuz var.
sekiz.
Sekiz buçuk.
Evet tamam.
dokuz.
Teşekkürler.
sekiz dokuz.
Ay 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 ay.
Ulan. Oy.
<laughs>
Ulan sakin lan. Lan ne oluyor?
Oo, bu neydi lan
Kanka adamın
Karşı.
soldaki?
adamın adı gibi toksik. Bak ben bu adama niye fazla bir puan vermek istiyorum? Birinci takım arkadaşı oyundan çıkmış. Umudunu kesmiş bu maçtan. Bu adam başarmış. iki yüz elli iki yüz elli dört metre var alana. Adama alana iki yüz elli dört metre var. Sanhok'ta çok sıkıntılı.
Daha da vazgeçmemiş.
Aynen. on iki kişi kalmış. Yani bu alan yedinci circle demeyelim. Yani yedinci circle, altıncı circle'dır büyük ihtimalle. Yani bu adam halen daha vazgeçmeyip şu aynen işte dünyadaki en tehlikeli
Kaybedecek bir şey yok abi. Adam öyle oynamış.
En az sekiz.
insan kaybedecek bir şey olmayan adamdır. Baksana şuna.
Haydi öyle.
Aa, D B S'i de var adamın ya.
Üçüncüsünü çok iyidir.
Evet, üçüncüsü çok iyi. Zaten buradaki en güzel olay üçü bir iki tek tek atıp e, son iki K. Ay ay ay.
Oy, oy, oha.
<laughs> Aman. Bu direkt tak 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 tak.
Dokuz buçuk veriyorum.
Iskalardı bir yerde.
dokuz dokuz. Ay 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 ay.
Oy, oy, Oha!
Aman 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 aman.
Abi sanki bu birazcık karşının enayiliği gibi ya.
Kanka yok oğlum.
Yok, rushlıyor rush.
Karşı
Biz çok Toki'de oynadık. Biz çok Toki'de bu sana gördük.
buradan fazla vuruş beklemezsin.
Biz Victor'u da çok gördük. Burada bunu görmezsin kanka, anladın mı? Bunun max seviyesi, bu adam bu max'ı kullan. Ben daha şu pencerede bir adam vurduğumu hatırlıyorum. Bir adam. Ya bu şekilde max bir vurursun. Ya böyle dördü, onlar yukarıya rush atıyor. Büyük ihtimalle haritayı tam göremiyorum.
Takım arkadaşı harbi koymuş şu an.
Evet evet yukarıda.
Bir, bir numara üç numaraya vurmaya.
Aynen yukarıda onlar yukarıya çıkıyor. Bunun pozisyonu işte takım oyunu. Baksana şuna abi. Sıfır ıska, sıfır ıska. Dört kişi bebek gibi. Çok iyi.
İyi iyi. dokuz.
Aa.
Bu screen yapma.
Dokuz abi, dokuz. O da dokuz da.
Ha, en sevdiğim köprü filmleri.
Sylas?
Oy.
Sylas mı bu?
<laughs> Evet abi.
Harbi ha.
Bir de köprü fayda.
Yok lan Sylas değil. Ay.
Nasıl? Aa, benziyordu abi.
Baba bu arada benziyor.
Bu şeyi vurdu değil mi?
Vallahi Sylas sandım.
Ee, bir tane takım vardı, o takımı vuruyordu.
Evet evet takım vuruyordu.
Bir önde.
O da güzel be.
O demek ki burada bir Sylas buraya bir üflemiş herhalde. Herkes burada atıyor kılacı.
O ben buna on veriyorum.
<laughs> dokuz ya dokuz. Güzel güzel pozisyon.
Dokuz dokuz.
Bu ne? Modun en iyi bir versus üçü mü?
Adam ne oluyor lan?
Kanka.
Oğlum bir tane anladık da bu ne?
Bir tava, iki tava. Havada iki tava. Beynim yandı.
Abi bir geri sarsana abi.
Bir de M yirmi dört.
Biri attı, ikiye attı.
Bir. İkiyi ne ara atıyor baba bu?
Kanka havada gelirken atıyor adam.
Atıyor.
Burada at bak. Şurada atıyor.
İlkini yap.
Ha, orayı gördüğü gibi atıyor.
Bak görüyor, baksana mesafeye.
İki.
Oğlum çok iyi lan bu on beş lan.
Çok fena. <laughs> on beş.
on beş, on bir altı.
yirmisi var kanka.
Bu çok iyi ama.
Güzelmiş bu. Güzelmiş bu. Adam artık o kadar bir iyi vuruş geliyor ki adam havaya kalkınca üç üç vurmadan inmiyorlar aşağıya.
Ama harbiden yani imkansızı başardı çocuk. Bir alkış ediyor.
Onu fark ettim.
<laughs>
üç vurmadan aşağı inmiyorlar.
Bunda ayakta alkış.
Aha Toki lan.
O benim bisküvit kankam.
Canı çok az. Üflesi.
Karbon atıyor karbon.
Ay ay. Onu da vur, onu da vur.
Oy.
Vur onu da. Çok iyisin.
Adamsın oğlum sen.
Çok iyisin.
Ben bu videoda
Bak ben söyleyeyim abi, bak geri sar.
Çok iyisin.
Şurada ilk pompalıyı tek yemedi ya. Ben orada salırdım abi. Canım bir zaten. Adam pompalıyı tek yemedi.
Evet evet.
Senin gibi oyunun derdi. Böyle, böyle şey yapardım çıkardım.
Salırdım. Çarşamba olurdum ama yani. Evet. Ama bu arada harbi on. Bu, bu canla on. on abi. Baksana.
Karbon bu arada harbi zor ya.
Baba. Güzel.
P U B G'de harbiden zor
Güzel.
iyi
parmak.
Puan on.
bayağı iyi.
on.
Bence.
on.
On yani.
Üç fight zaten. Bu zor bir pozisyon.
Bence.
Helal.
O canla bu silahla zor.
Bir canı var adam.
Ha geliyor abi havaya kalktı abi.
Galiba benim yap dediğimi yapacak birisi. Ee,
Bu araba eksik. Lan.
o da vurdu. Başka?
Reis bir sakin.
Dur oğlum.
Oy.
Kanka benim nikah. Ama bana göre bana göre bu bir kurgu geliyor.
Adam, adam beş yüz dört temizledi.
Bence de yani.
Bence de kurgu ama yine güzel.
Bana bana göre bana göre bir kurgu. Ben hayatımda bir defa şu Toki'ye gittiğimde her Toki'de bir adam olduğunu görmedim kanka.
Adam nereden mesela yandan üstten çıkacağını.
dört, üç, iki, beş gördüm ben burada. Öyle bir dünya yok anasını satayım. Bak.
Arap abi sanki biraz
Tamam vuruyor.
Hepsi bayılıyor.
Bak bak. Bak bu köşelere bak bir de. Ama güzel.
Oralara dönüyor direkt.
Ama güzel. Aynen. Bu çok, bu çok iyiymiş. Bu da çok. Ama güzel.
iyiydi iyiydi.
Bence kurgu değil bu ya.
Sıfır kill.
Yok yok abi.
Kanka sıfır kill. Bilmiyorum.
Alan dışı falan.
Alan dışı. Ben size bir şey söylemek istiyorum.
Değişik bir değişiklikler.
Sormak istiyorum. Kaç defa Tokyo'ya gittiğinizde böyle bir pozisyon gördünüz? bir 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 bir. Bu şekilde.
O dört yıldır oynuyoruz. Biz abi bir, bir yerde görememişiz, görmemişiz.
Görmedim. Ben görmedim yani. Ama güzel. Güzel. Modum.
Şunu ha.
Biz P U B G Mobile oynuyorduk. Lan P U B G Mobile böyle değil.
Yeni gelen silahın tanıtımı, alın bunu kardeşim.
Allah P U B G Mobile. Oy.
Bir yerde görememişiz, görmemişiz.
Görmedim. Ben görmedim yani. Ama güzel. Güzel ama şov olarak güzel. Helal olsun.
Güzel değil.
Aha hadi gel.
Ne yapacak? Oy.
Ay! Ananı avradını.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
A K miydi o?
Şarkı da çok iyi ya.
Hayır, yeni gelen silah. Yeni gelen silahın tanıtımı, alın bunu kardeşim.
Allah P U B G Mobile koy bunu. Sonra alttaki küfürleri ben okuyabilirim yani.
Oğlum ne yapmış? Abi çok iyi atmış onu ha.
Sizin gibi getireceğiz modun. Biz P U B G Mobile oynuyorduk. Lan P U B G Mobile böyle değildi. Geri getirin eski hali. Adam havada uçuyor. Hile benim hesabım bana halen daha açılmadı. Suçsuz yere ban yedim. Bir defa da bize U C yollayın lan P U B G Mobile diye yorumları okuyabiliriz aslında yani.
Sahte yüzünü sakla şimdi konuş kolay
Müzikten verdim bir beş puan direkt. Direkt beş puan geldi oradan.
Oy, bir de skop açmış. Oğlum harbi çok tatlı vuruş.
İyi, iyi, iyi. Güzel, güzel. Tamam, güzel.
Bundan sonra ben
O ne lan orada?
Takımları, takım arkadaşı.
Allah belanızı vermesin.
<laughs> Şimdi tiplere bak.
Bence
Korktum anasını satayım.
bir adam sandım.
Arabayı gördün.
Yapma, yapma.
Oğlum.
Baba.
Oğlum bu ne?
Oha. Bir dakika Gazi.
Zıplamış bence.
Baba bu ne?
Gazi abi sen bek. Hayır mesela.
Oğlum zıplayarak bir de ananı avradını.
Ulan yemin ederim böyle bir vuruş denemedim. Ne yaparım? Skop açarım denerim. Bu nasıl bir şey yani? Nereden aklına geldi?
Evet.
Denenmez ya. Vallahi denen.
Güzel diyorum. Ya puanlanmaz abi bu vuruş çünkü. Yani değişik bir vuruş. Çok güzel bir vuruş bu arada.
Abi
Bu çok güzel bir vuruş. Bunu al evine as bir yere koy yani.
En az dokuzu yaparız abi.
dokuz yaparım ama.
geldi geldi.
Gazi. Bir dakika size göstereyim arkadaşlar kamerasında Gazi'nin. Gazi'nin fokusunu merak ediyorum.
Ne yapıyor? Aa!
Vuruş.
Planörü mü takip ediyor?
E
Diye.
Abi gel.
Ananı avradını.
E Hasir.
Oy.
Hasir.
Üç mü iki mi vurdu?
İki vurdu.
Adu cat ya.
Oğlum.
Haduket diyor ya abi.
Bir daha da diyor.
Bu ne? Nereden aklına geldi?
Oğlum.
Böyle
Güzel vurmuş vallahi.
Timing çok iyi.
Evet.
İki vuruyor.
Helal olsun.
Timing de çok iyi. Bu işte bunu alacaksın mod tanıtımı diye harbi koyacaksın bu arada.
Abi bunu da koy.
Bu, bu, bu koyulur bu arada. Gene aynı küfürler gelir. Gene aynı yorumlar gelir. Güzeldi bu arada. Bunda puan. Ya biz daha bu modda böyle vuruş görmedik çünkü.
Güzel abi.
Bu hareketi görmedik. Ben bunu on veririm. Güzel adam der.
on abi.
Bak K'yi iki yüze getirmiş.
Harbi güzel gelsin.
O yüzden bu kadar uzağa uçabiliyor.
On.
Ve hem uçup hem de o yetmiş power'la adamlara o şekilde planörlü mükemmel. Mükemmel mükemmel. Çok iyi.
Buralarda patlar geceleri
Tepki de vermemiş. Ben ona şaşırdım.
Aha.
dolaplar bir dönemedi. Hızlıyız dayı, gözler bizi göremedi.
Güzel. Ne?
Ne?
Bırak gözü kendi
Ne? Ne
Oğlum nasıl öldü
gölgem
oldu?
lan o?
Pingi mi var?
Son liradan öldü.
Başkası vurdu başkası.
bebeleri falan o
Arkadaşı vurdu.
Yo bence sonradan öldü.
dolaplar bir
Vurdu. Niye?
dönemedi. Bırak
Sonradan öldü aynen.
Aynen.
gözü kendi gölgem bile
Sonradan öldü. Hmm.
Adam sonradan ölüyor.
çözemedi. Varsa
yüz on iki bak, yüz on iki pingi çıktı.
Ka ka kahrından ölüyor. Güzel pozisyon. Güzel. sekiz derim ama ben buna.
Dost oluyor,
sekiz.
Scrim diye sekiz yetmiş beş.
ben anlamadım.
sekiz yetmiş beş. Güzel pozisyon. Üzerinden aşatılıyor falan derken çok da ciddi bir scrim değil galiba.
Sekiz.
üç kişi girmişler. Bir kişi de yok.
on.
Bu kim?
Takım yakın ama.
Bu Sasuke mi bu izlediğim şu an?
Barışçı.
Ben değilim. Ay.
Sasuke.
Güzel.
Ferabin hesaptan ha, tamam.
Güzel.
Geçen oynuyorduk ya abi.
Bir de bir de evet poz vermiş. Bir poz verdi diye puan kırıyorum hocam.
Hayır hayır hayır.
yedi. Var mı puanınız?
Hayır.
Puanınız var. Ben yedi diyorum.
Abi çok yakından vurmuş.
Abi ben on diyorum.
Yani beş buçuk falan yani.
Beş buçuk. Aa, dörtte anlaştık.
Oğlum yapmayın lan.
Dört, dört. İki kişi yan yana. Ay!
Scrim bir de.
Yine bir dört x vakası.
Baba bu ne? Oğlum Sylas harbi iyi vuruyor.
Bayağı odaklanmış.
dokuz.
Harbiden çok. Abi dört kişiler gelsin ya bir sabaha kadar izlerim.
Evet çok iyi. Güzel. Çok ses vermemeye çalışmış. Duymaması normal.
Scrim mi bu? Aynen.
Güzel. Güzel.
Ay.
Güzel. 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 dokuz, dokuz, dokuz. Kurnaz oyunundan veriyorum o ekstra bir puanda. Çok kurnaz oynamış. Çok güzel oynamış.
Öldüm öldüm. Bırak takıma bak.
Takım arkadaşım Max verdi motivasyon.
beş terlik motivasyon.
Ay!
Ay.
Güzel.
Ay!
Oğlum burada da aldım.
Yapma!
Abi reçel oluyor havadaki.
Yapma!
Ben bir şey söyleyeyim mi abi?
Yapma! Ha.
Çok iyi.
Şimdi bak buna on puan verin. Bir puan da kontrollerinden kırın. <laughs> Baksana bir ya.
<laughs> Tanıdık geldi mi?
Aynen no pain kontrolleri.
<laughs>
Ama harbi güzel kullanıyor.
Bu arada verdim.
Çok iyi.
on puanı verdim bu arada.
Abi adamın adamın
on on.
On.
kafasını kahvaltıda yersin reçel olarak.
Hak etti.
Çok güzel.
<laughs> Güzel bu arada. Demek. Evet. Ay.
Ay.
Güzel. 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 Şu müziği duyunca yemin ediyorum aklıma Andrew Tate geliyor. Hemen başlıyor motivasyon konuşmaya. Sen halen daha sabah erken uyanıp işe mi gidiyorsun? Patronum işime geç kaldım. Patronum özür dilerim gidiyorsun. Yemin ediyorum aklıma direkt Andrew Tate geliyor. Aynı. Aynı. Şu müzik direkt bana onu hatırlatıyor ya.
Adam nasıl bir P R yaptıysa anasını satayım. Ya da Bugatti sürerken senin Bugatti'nin rengi ne?
Aha benim müzik.
İdolün senin Andrew Tate mi
Ay.
Oradan çok vuracak.
Ahmet?
Ne?
Eminim arkadaşlar.
I see.
Senin, senin idolün Andrew Tate mi?
Oradan o çok vuracak.
Benim gidelim Katar.
Asibala
Normal bir insan.
I see.
Yapma, bırak motoruna binip gitsin. O iyi insanlar teker teker atlarına binip baba.
Ya.
olmaz, olamaz.
Ay.
Baba iyiydi, iyiydi.
Helal.
Son vuruşun bittiği yer de güzeldi.
A
Bu çocuğun yaptığı hareket de çok iyi. Baksana abi adamın hareketi. Hareketi kes bak.
lafın bittiği yerde dedi ve
İyi yapıyor. Gerçekten çok güzel yapıyor bu arada.
Bu çocuğu bulun G T A parkına çağıralım.
Hayır bu neymiş abi?
Ya,
Lan öldün diyor bir de.
ya
Emin oluyor vurduğuna bu arada. Bu arada on, buna da on veririm bu arada. Güzel olarak on veririm.
ben bence winner tava.
Neden? Çünkü motorla
saçma sapan deneme.
öldün mü diyor.
Ya öldüm diyor işte, bir sinirleniyor yani.
Hayır abi çocuk vurduğuna demiyor ki arkadaşı diyor öldüm diye.
Ha!
Motordan düşmüş.
Arkadaşının onun motivasyonunu bozdu diye artı bir puan on bir veriyorum lan sana.
Aynen.
Bunları boş ver.
on bir ya. Harbi.
on beş bin.
Bırakın oğlum insanlar istediği gibi yapsın. Ne yapacaksa. Bu arada arkadaşlar gelelim artık winner winner chicken dinner'lara.
Değil.
Yani en iyi üçlünüz.
Videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. E, buradan kalplerimi de iletiyorum. Abone olmayı, like atmayı, bunları fazla görmeyi yapabilirsiniz. Bir saniye bile sürmez. Ve bye bye. Sizi çok seviyorum. Bunu unutmayın.